Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Teşkilat dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de teşkilatı başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Muhteşem bir dizi. Sizler de dediğim gibi arkadaşlar böyle bir dizi hiç bitmesin ve dizimizin reytingleri de hiç düşmesin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Reytingler gayet iyi durumda biliyorsunuz. Başrollerinde Tolga Sarıtaş ve Aybüke Pusat gibi isimler yer alıyor. Biliyorsunuz daha önce de arkadaşlar bu iki isim Söz dizisinde muhteşem bir performans sergilemişlerdi ve teşkilatta da aynı performansı sergilediklerini şimdiden belirtiyorum. Efsane bir dizi ve reytinglerde her geçen hafta artmaya devam ediyor. Peki sizler Tolga Sarıtaş'ı Söz dizisinden tanıyanlar ve bu diziye bayağı bir yakıştıranlar videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir dizi ve Tolga Sarıtaş gerçekten bu diziye çok yakıştı. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.